Değerli dostlarım, anne babaya niçin hürmet etmemiz lazım? Anne babaya hürmetin önemini ayetlerle, hadislerle, anekdotlarla ve bir şiirle arz etmek istiyorum. Anne baba insanın en başta hürmet edeceği iki kutsi, iki önemli varlıktır. Onlara hürmette kusur edenler Allah'a karşı gelmiş olurlar. Onları hırpalayanlar er geç hırpalanmaya maruz kalırlar. Örnekleri tarihte çoktur. İnsan daha küçük bir canlı olarak var olmaya başladığı andan itibaren hep anne babanın omuzlarında gelişir, yetişir ve kendini idare edecek yaşa gelir. Bu konuda anne ve babanın çocuklarına karşı olan şefkatlerinin derinliğini tayine, çektikleri sıkıntıların sınırını tespite imkan vardır. Anne babanın kadrini bilip, kıymetini bilip onları Allah'ın rahmetinin celbine vesile kılanlar, bu dünyada da ahirette de en talihli olanlardır. Onların varlıklarını alaya alıp hayatlarına karşı bıkkınlık gösterenler ise sürüm sürüm olmaya namzet bir kısım talihsizlerdir. İnsan anne babasına karşı hürmeti nispetinde yaratıcısına karşı da hürmetkar sayılır. Anne babaya hürmeti olmayanların Allah'a karşı da hürmeti ve saygısı yok demektir. Günümüzde ne garip tecellidir ki sadece Allah'a karşı saygısız olanlar değil, onu sevdiğini iddia edenler bile anne babalarına isyan ediyorlar, onların kalplerini kırıyorlar, arayıp sormuyorlar. Özellikle anneler dünyada ahiret endeksli yaşayan varlıklardır. Yaratılışındaki rol ve istihdamlarıyla, elde ettikleri mükafatları, çektikleri zorluk ve sıkıntılarıyla, gördükleri karşılık arasındaki orantısızlık bu gerçeğin en açık delilidir. Anne babanın nelere katlandığını aklı eren insanlar fark ederler. Hele anne baba olanlar, anne babaların kıymetini daha iyi anlarlar. Değerli dostlarım, dinimiz aileye ve onun temel iki direği olan anne babaya çok büyük önem vermiş, sağlam ailelerden oluşan toplumun sağlıklı olacağını ifade ederek bu konuda birçok önemli prensip vaaz etmiştir. Allah hakkından sonra anne baba hakkı zikredildiği gibi cennet de annelerin ayakları altına serilmiştir. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor: De ki, gelin Rabbinizin size neleri haram kıldığını okuyayım. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ana babaya iyilik edin. En'am suresi yüz elli birinci ayet. Yine Ahkaf suresinin on beşinci ayetinde mealen, biz insana ana babasına iyilik etmesini tavsiye ettik. Anası onu zahmetle taşıdı ve zahmetle doğurdu. Ana karnında taşınması, sütten kesilmesi otuz ay sürdü. Yine Lokman suresinin on dördüncü ayetinde, bana ve ana babana şükret, dönüş banadır. Evet değerli dostlarım, bir insanın en yakını anne babasıdır. Her iyilikte olduğu gibi dualarımızda da önceliğin onlara verilmesi gerektiğini Kur'an şu ifadelerle Belirtiyor İbrahim suresinin kırk birinci ayetinde, Ey Rabbim, amellerin hesap olunacağı gün beni, anne babamı ve müminleri bağışla. Demek ki önce insanın kendisi, sonra anne babası geliyor. Zaten bu husus insan olmanın, insani duygularla bezenmenin bir ifadesidir, bir gereğidir. Aslında insan olan bir insan en yakın daireden en uzak daireye uzanan çizgide derecelerine göre diğer insanların dertleriyle dertlenir, sevinçlerinden sevinç duyar. Diğer bir nokta da şudur ki, nasıl bir insanın anne babası hakkında yaptığı istiğfar makbul ise, öyle de insanın anne babasının mazhar olduğu nimetler adına şükrü de geçerlidir. Yani bir insan anne babasına gerçek anlamda evlatlık yapamadıysa, geride onun yapacağı şey şudur. Dilini onlar hesabına hayırda kullanmak. Allah'ım hamdim, tesbihim, tehlilim, istiğfarım onlara raci olsun demek bu türdendir. Nitekim Hazreti Süleyman Aleyhisselam şöyle derken bunu yapanlardan olduğunu göstermiştir. Neml suresinin on dokuzuncu ayetinde Rabbim beni gerek bana gerek anne babama verdiğin nimete şükretmeye ve hoşnut olacağın iyi işler yapmaya muvaffak kıl. Değerli dostlarım, Abdullah bin Mesud peygamberimize Allah'ın en çok beğendiği amel hangisidir diye sordum. Vaktinde kılınan namazdır diye cevap verdi. Sonra hangi ibadet gelir dedim. Anne ve babaya iyilik ve itaat etmek buyurdu. Daha sonra hangisi gelir dedim. Allah yolunda cihad etmek buyurdu. Bir sahabi Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama gelerek hicret ve cihad etmek üzere sana beyat ediyorum. Bunların sevabını Allah'tan dilerim dedi. Resulullah aleyhisselam anne ve babandan hayatta olan var mı diye sordu. O zat evet her ikisi de hayatta dedi. Allah Resulü Allah'tan sevap kazanmak istiyorsun değil mi diye sordu. Sahabi evet deyince Allah Resulü o halde ana ve babanın yanına dön, onlara iyi bak buyurdu. Sevgili Peygamberimizin babasına hürmeti nasıldı? Babadan kasıt süt babasından bahsediyorum. Hazreti Peygamber aleyhisselam bir gün otururken süt babası çıka geldi. Resulullah hürmeten elbisesinin bir kısmını yere serdi ve onu üzerine oturttu. Az sonra süt annesi geldi. Efendimiz onun için de elbisesinin diğer tarafını serdi. O da elbisenin üzerine oturdu. Biraz sonra süt olan kardeşi geldi. Resulullah onun için de ayağa kalktı ve onu da önüne oturttu. Allah Resulü süt akrabalarının hatırı için Huneyn'de alınan esirlerden kendi hissesine düşenleri serbest bırakmış, ashab-ı kiram da aynı fazilette nasip alabilmek için gönül rızası ile bizler de esirlerimizi Allah'ın Resulüne hibe eyledik demişlerdir. Böylece o gün altı bin esir dünyevi hiçbir karşılık alınmadan serbest bırakılmıştır. Değerli dostlarım, Abdullah bin Dinar der ki, Bedevilerden biri Abdullah bin Ömer'le Mekke yolunda karşılaştı. Abdullah bin Ömer ona selam verdi, kendi bindiği merkebe onu bindirdi ve başındaki sarığı da ona verdi. Biz Abdullah bin Ömer'e, Allah sana iyilik versin, bu adam bedevilerden biri. Onlar aza kanaat ederler deyince bize şunları söyledi. Bu zatın babası, babam Ömer'in dostuydu. Ben Resulullah'ın şöyle buyurduğunu işittim. En makbul iyilik, baba dostunun ailesini koruyup gözetmektir. İsra suresinin yirmi üç yirmi dördüncü ayetlerinde Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, Ana babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi yaşlanırsa kendilerine öf bile deme, onları azarlama, ikisine de güzel söz söyle, onlara şefkat ve tevazu ile kol kanat ger ve şöyle diyerek dua et: Ya Rabbi, küçüklüğümde onlar beni nasıl özenle yetiştirmişlerse şimdi de sen onlara öyle rahmet et. Bediüzzaman Hazretleri bu ayetlerle ilgili şöyle buyuruyor. Ey hanesinde ihtiyar bir valide veya pederi veya akrabasından veya iman kardeşlerinden bir amelmande veya aciz, alil, hasta bir şahıs bulunan, şu ayeti kerimeye dikkat et bak. Nasıl ki bir ayette beş tabaka ayrı ayrı surette ihtiyar valideyne yani anne babaya şefkati celbediyor. Evet, dünyada en yüksek hakikat peder ve validelerin evlatlarına karşı şefkatleridir ve en âli hukuk dahi onların o şefkatlerine mukabil hürmet haklarıdır. Çünkü onlar hayatlarını kemal-i lezzetle evlatlarının hayatı için feda edip sarf ediyorlar. Öyleyse insaniyeti sukut etmemiş ve canavara inkılap etmemiş her bir velet, her bir çocuk o muhterem, sadık, fedakar dostlara halisane hürmet ve samimane hizmet ve rızalarını tahsil ve kalplerini hoşnut etmektir. Amca ve hala baba hükmündedir, teyze ve dayı ana hükmündedir. İşte o mübarek ihtiyarların vücutlarını alaya alıp ölümlerini arzu etmek ne kadar vicdansızlık ve ne kadar alçaklıktır bil ayıl. Evet, hayatını senin hayatına feda edenin zevali hayatını arzu etmek, yani ölmesini arzu etmek ne kadar çirkin bir zulüm, bir vicdansızlık olduğunu anla. Ey insan, aklını başına al. Eğer sen ölmezsen ihtiyar olacaksın. Ceza yapılan hatanın cinsinden olur. Sırrıyla sen anne babaya hürmet etmezsen senin evladın dahi sana hizmet etmeyecektir. Eğer ahiretini seversen işte sana mühim bir define, onlara hizmet et, rızalarını tahsil eyle. Eğer dünyayı seversen yine onları memnun et ki onların yüzünden hayatın rahatlı ve rızkın bereketli olsun. Yoksa onları alaya almak, ölümlerini arzu etmek, temenni etmek, onların nazik ve seriüt teessür kalplerini rencide etmek ile hem dünyada hem de ahirette zarar ettiler, sırrına mazhar olursun. Eğer rahmeti Rahman istersen o Rahman'ın vedialarına ve senin hanendeki emanetlerine rahmet et. Değerli dostlarım, konumuzla ilgili sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun dedi. Kime yazıklar olsun denilince şu cevap verdi. Anne babasının ikisi veya biri yanında yaşlandığı halde cennete girmeyen, Allah'ın rızası babanın rızasındadır. Allah'ın memnuniyetsizliği de babanın memnuniyetsizliğindedir. Baba cennetin orta kapısıdır. Dilersen onu terk et, dilersen muhafaza et buyuruyor. Ölümlerinden sonra anne babanın kalan haklarını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dile getiriyor. Onlara dua, günahların affı için Allah'tan istiğfar etmek, vasiyetlerini yerine getirmek, onlar vasıtasıyla akraba olanlarla sıla-i rahimi yerine getirmek ve dostlarına ikramda bulunmak buyuruyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam.
Kul hakları içinde en mühim olanı ana baba hakkıdır. Allah ve Resulüne itaatten sonra ana babaya itaat gelir. İki tane şiir arz etmek istiyorum. Biri anne, biri baba. Anne ile ilgili anne. Pamuk ellerinden tutmak ne güzel anne. Doyulmuyor hiçbir zaman şefkatine. Fedakarlığın tarife gelmez hazine. Uhrevi haritalar çizilmiş yüzüne. Seni toprak örtecek yorgan yerine, ruhun tam kavuşacak özgürlüğüne. Senin boşluğunu hiçbir şey dolduramaz. Şefkat gülüsün dünya onu solduramaz. Yüreğin her gece bin parçaya bölünür. Hangi parçadan baksam ayrılık görünür. Bakışın ne kadar tatlı, gülüşün sımsıcak. Hayallerin her zaman beni ısıtacak. Cennet ayakların altında ey şefkatin merkezi. Bağrında sütten ırmakların çağıldayan sesi. Anne ne sıcak kelime tat veriyor dilime. Işık veriyor varlığın gariplik menzilime. Evet değerli dostlarım, yine aynı şairin babayla ilgili şiiriyle beraber programımı bitirmek istiyorum. Hayatta olan anne babalarımızın dualarını almak, onların gönül rızalarını alıp, onların gönüllerini hoş edip Rabbimizin rızasını kazanmayı bütün sevdiklerimize, dostlarımıza Rabbim nasip eylesin. Baba ile ilgili şiirle programımı nihayete erdirmiş olacağım. Babam, güneş simasıyla gökyüzünde tebessüm eder. Gider içimden soğuk mevsimler, kar, kış, keder. Bir yemek sonrası bir bardak çay tadında, her yudumda yükselen dumanlar arasında, simasında uhrevi bir harita, göz kırpar babam. Hatırası bile camiye gidişinin bırakmaz bende gam. Bir kitap gibi durur gönlümün rafında, gönlüm uçar kelebek gibi etrafında. Hala konuşur atomların dudaklarında, nefesimden yüreğime sır verir babam. Dualı avuçlarımda ismini görürüm, gönül havuzumda resmini görürüm. Tutacak sanki ellerimi uzatsam, gezegenler arasında nur verir babam.